<laughs> Oo, Mercedes'e benziyor. Çakma Mercedes. <laughs> İyi. Şöyle şükür çözebildik lan.
Sağdaki kim, en sağdaki?
Pushing, mushing video. <laughs> Ulan.
<laughs>
Hop Sera aşağı. <laughs> Sera'yı aşağı attım. Sıra sende, gel.
Abi niye öyle şeyler yapıyorsun abi?
<laughs> Ay, a, bre Akın.
Ben can.
Neyse Kubilay'a yapacağım onu.
Allah abi.
Az siktir, sakın ters düşme.
Araba takla attı şu an. Hayır be.
Vay, işte bu. Devam. Çekil lan. <laughs>
Abi bir de en baştan başladı değil mi?
Aynen. Her zamanki gibi bir. Aa güzel. Dodge değil mi lan bu? Lan! <laughs> Lan Sera.
Öyle yaparlar adamı.
Hadi lan ayakta kal be.
Pıştık.
Ya ben gene aşağı
Akıl oldu.
O ne ya?
düştüm ya.
Allah'ım yarabbim, gelen arabaya bak. Gitmiyor.
Abi nasıl yeniliyorduk?
F'ye basılı kal.
He.
Oğlum bu ne lan, gitmiyor. <laughs> Gelene bak Allah'ım yarabbim. Nitro'yu basınca daha hızlı yürüyor.
Abi ben o şeye geçemedim ya.
Benim arabanın altı.
Allah, adamlar bize tur attı ya.
Gel buraya gel. Lan bununla nasıl yetişirse bana zaten. Hadi görüşürüz.
Aga be. Adamlar bize tur attı be. Abi buradan nasıl çıktınız ya? Ben her atlamaya.
Yetişirsin yetişirsin.
Araba takla atıyor.
Lan Sera. Şimdi yedim seni, gel buraya. Oo bu güzel.
Benim araba da ağır plastik gene.
<laughs> Ne oldu? Demin bana şey yapmıştın.
Artık düşünce değil mi?
Ay ezik. Lan! Oğlum dışarı attı. Aşağı uçtum. En başa atmıyor değil mi?
Lan Sera yapacağın iş var ya.
Astır. En başa at o, bir de verdiği arabaya bak. Allah'ım yarabbim. Lan.
Neco abi yapma Neco abi.
<laughs>
O ne be? Aa.
Tamam tamam, sakin koçum. Sakin sakin. Eşek oğlu eşek, sakin. Hayvan ol hayvan.
<laughs>
Yine indik aşağı. Aa Serhat motor var, yapıştır, kesin öldürürüz onu.
Motosiklet aldım.
Sera'ya geçin. Birinci.
Tamam abi.
Geliyor tam karşında uçuyor.
Tamam. Yavaşladım, sırf onun için yavaşladım. <laughs>
Ulan.
<laughs> Dodge yaptım, dur.
Ulan ikimizi de yedi lan. <laughs>
Sera bugünden aşağı düştüm ya.
Dönüşte yapıştır ona.
Jeep aldım.
Lan dön artık Allah'ın.
<laughs> Kendi kendine.
Oy.
Akın uçuyor.
Ya burayı nasıl şey yapmışlar? Allah kahretmesin seni ya.
Patladım ya. Ona lan taksici oldum.
Allah kahretsin senin gibi şeyi.
Aa Sera patladı. Patlamadıysa ben patlatacağım onu şimdi.
Abi oradaki rampayı geçemiyorum ben bir türlü.
<laughs> Düştü aşağı.
Siz nasıl yapıyorsunuz ya?
Neyi?
Rampayı, ikinci rampayı geçemiyorum bir türlü.
Aa bak takla atacağım böyle sonra güm.
Araba takla atıyor.
O yüksek yerden yavaş geçeceksiniz durdurarak.
Ona lan limuzin bu üç kapılı arabaymış lan.
Ya ana ana. Gene aşağı düştüm. Yok abi ben sonuncuyum ya.
<laughs>
Bırak takılayım bari diyorum.
Oo arabaya bak, efsane geldi bu sefer. Oo, oha uçuyor lan bu. Güzel, iyi hızlandı.
Bu ne lan? Çöp kamyon oldum ben.
Diyorum yavaş geçiyorum, niye araba takla atıyor? Allah belanı versin ya.
Çok acele ediyorsunuz he. Dur dur ben sana yardım edeyim mi? Dur Necip.
Vur vur.
Dur sana yardım edeyim kalkmadan. Dur.
Allah belanı vermesin. Böyle yardım etmem olur lan, aşağı attın beni. Ben sana yardımı gösteririm şimdi.
Akın benden korktu. <laughs> Aşağı düştü.
Akın şunu indirek aşağı, her gelişinde yapıştır ona.
Tamam.
Ulan nasıl yapıştırırım hayvan gibi. Aha, aha yakaladım. Ulan bu araba götürmüyor ki anasını, gücü yetmiyor. Tamam baba büyüksün. <laughs> Hadi. Akın gel, ikimiz bir ittiririz bunu aşağı gel. Tek etmiyor benim arabanın gücü. Ulan.
Geldim. Neredesiniz, ortada mı?
Lan oğlum gitsene aşağı.
<laughs> Aa! Çeviremedik arabayı ya. Yapıştır. Ben de geliyorum, yapıştır, ittir ittir, arkadan destekleyeceğim.
O ne lan?
Hayvan gibi araba alıp gitmiyor.
<laughs>
Yine da bindi he.
Neci abi.
Geldim.
İtekler.
Oha ben yamuldum anasını satayım.
Kaç orada kaç.
Ulan beni de götürüyor. <laughs> İndir indir aşağı indir.
<laughs> Ah be kaçtı.
Gel gel gel.
<laughs>
Ulan benim araba bir boka yaramıyor hacı.
Dur yeni araba. <laughs> Yeni araba alıp geliyorum abi.
Gel lan gel. He, sen kime şey yapıyorsun?
Dur dur gel. <laughs> Şerefsiz. Dur ulan.
Hadi sür.
<laughs> Şerefsiz ya, yine attı aşağı. Lan.
Ben yanlış yapıyorum.
Gel gel. Lan Akın bari büyük bir araba alalım benim gibi.
Ben size oynatırsam bu oyunu.
Abi sen onunla itemen ha, dikkat et.
Gel bakın, bakın bunun gücü yeter belki.
Astır. <laughs>
Tuttunuz mu lan? O kadar mı korktunuz? Ay canım benim. <laughs>
Patlama yeter yeter ye. Dur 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 dur. Şöyle güçlü bir araba alsa, ha sen küçük bir araba al. Ha geç geç orayı. Lan dur dur döndüreceğim.
Allah Allah, gene mi ya?
Aa motor aldı motor. Akın şimdi öldürebiliriz gel.
Kim aldı abi?
Ben havada yapıştıracağım ona şimdi.
Abi ben görmüyorum ki buluttan.
Lan oha oha <laughs> anasının örekesine uçtu benim araba.
Anasını arkasına git.
<laughs> Abi nasıl uçtun öyle?
Ben buradan devam edemiyor muyum?
Aha düştü aşağı, düştü düştü güzel.
N3c0 abi benim motorun etrafı duman altı. Niye öyle oldu?
Aa dur dur, dahil olur mu bence?
Patlamak üzere.
Kanka dahil olabilir he.
Lan olana kadar yenileceğim. F'ye bas yenile.
Aa olmuyor, yok. Üst katta oluyor. Ya birinci oldum.
<laughs> Birinci ol. Bre Akın. Bök. <laughs>
<laughs>
Harika yaptın he. Aferin.
Ya gerçekten ayıp ediyorsun artık abi.
Demek beni öldürme. Lan.
Oo!
Lan ters tak. Ölme patlama.
Oo! İyi oldu. Canıma değsin.
Al sana bu.
<laughs> Yeşile gitti, üstüne gitti.
<laughs>
Yeşil attı beni aşağı.
Valla.
En başa atmıyorsun değil mi? Öyle bir baba en başa attı ya. Yuh üçüncü oldum lan.
Abi en başa atmış. Yapıştır.
<laughs> Aa karşıdan bir motor geliyor.
Nerede?
Kaçtı hemen, tırstı.
Eyvahlar olsun.
Tırstı hemen.
Şimdi önüme geleni ezeceğim şimdi.
Bu ne lan?
Ya arkadaş yeter lan. Heh güzel. Güzel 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 güzel. He he oradan giderim he.
Lan N3c0 abi.
<laughs>
<laughs>
Oo Sera senin araba geldi.
Boş ver.
Ya sen Akın'da hayvan gibi araba var. Nasıl atacak onu aşağı? Kim birinci?
Beni, beni niye aşağı atıyorsun abi?
Aa Sera birinciymiş. O zaman Sera'yı atacağız.
Seraya atsana abi.
Ya arkadaş her seferinde bunu nasıl beceriyorum ya?
Sen önce kendini bir atma.
Heh, neyse tutturdum. Çevirdi arabayı.
Fışın.
Fishing indi aşağı fishing. Ulan.
Oo, üstünden geç. Ece.
Devam devam devam.
<laughs> Hadi N3c0 abi bas.
Ne oldun? BMW. Çakma BMW.
Geliyorum ulan.
Tamam.
Sen şimdi takla atarsın zaten, ben seni geçerim burada.
Allah be.
Hammer aldım hammer.
Patlama lan, patlama lan. <laughs> Ya ne çok ya.
Hop tamam lan, bir takla bir.
<laughs> Ya Serhat.
Sera ebenin.
<laughs> Ben de düştüm aşağı.
<laughs> Sığır ya, kendi de düştü.
Hammer almışım ama en güzelini ya.
Ya ayıp ama en başa atıyor anasını satayım.
O ikinci oldum lan. Kim o giden bana?
Abi sondan
Aa, Akın birinci. Şimdi Akın'a yapıştır.
nasıl birinci olur izleyin.
Nereden geliyor, ortadan mı? Vur arkasından.
<laughs> Dışarı gitti enayi.
Ya ne yapıyorsun abi ya? Ya gözünü seveyim yapacağın işini adam.
Ağzına sıçayım ben de düştüm.
Güzel. <laughs> İkisi de düştü sığırlar.
Bak verdiği arabaya bak.
Yürü Neco'ya dalıyoruz. Akın yürü yürü.
La yürü git zaten üçüncü.
Tamam Neco'ya Neco'ya.
Ah, kendimi attım aşağı.
Vallahi çok.
Zahmet etmeyin.
Aşağı düşen kimdi?
Ben.
<laughs>
Rezillik ya.
Sera yapma Sera.
O ne lan, havada çok tokuştunuz.
Ya abi şuna bir şey de gözünü seveyim ya.
Lan ben düştüm aşağıda.
<laughs> Bu kim? Aa, ikisi de düştü, güzel. Ya arkadaş niye takla atıyorsun?
Oo.
Gaz veriyorum. Of.
Hadi görüşürüz.
Gel vur bak bir tane.
Yok ben yemem.
Hadi hadi. Ya arkadaş. Heh.
Akın beni bekle Akın. Akın aşağı gitti ya. Akın canı sıkılmış. Oyun dışı.
Ulan şöyle bir sağlam araba ver de şunlara çakayım gelirken ya.
<laughs> O en duruyor.
Bak benim motor çıktı lan bana.
Güzel. Seraya yapıştır. Yine motorcu oldu.
Güzel de duruyor yani. Şıktır, hoştur.
<laughs> Uçtu aşağı.
Lan çekilsene, Sera geçiyor beni. Çekilsene Allah'ım ya.
Aşağı attık onu aşağıda.
Havada gittim aşağı gittim.
Aşağıdan mı?
Aynen düştü.
Oo, Batman'in şeysi değil mi bu? Batman'in motoru. Ya geri zekalı ya. Salak ya.
<laughs> Yapıştırdım aşağı. Lan yeter yeter daha ne?
<laughs>
Allah'ım takla attı ya. 360 derece döndü. Lan tamam devam. Bu ne lan? Aa şimdi sıçtınız oğlum. Gel buraya.
Gitmiyor lan bu. Bas bas.
Ya git ya.
<laughs> Aşağı uçtu.
Evet, bunu aklına tükürdüm de neyse.
Hangi sığır uçtu aşağı?
Akın işte Akın. Sana vuracağım derken kendi gitti.
İyi geri nasıl buraya geldi lan geri? Höst höst.
Ha düşmemiş, düşmemiş o zaman.
Tamam tamam. Tamam tamam hadi yürü git hadi.
<laughs>
Aa çöp kamyonu gene. Oo ben sizi şimdi bulurum.
Gel bakalım gel. Gel hele gel. Bırakın gelsin.
Gel tokuşak.
Gel hadi tokuşak. Belki de hadi.
N3c0 abi bu oyuna süre belirlememişsin.
<laughs> Belirliyoruz mu ki?
Bilmiyorum ki ne kadar gidiyor.
Dur biraz sıkılana kadar oynayak. Huu, uçuş modu 10. <laughs> Öyle geçerler seni yavrum benim. Haydi fake. Yapıştır akına.
Oh be olmadı.
Vuramadın mı? Allah cezanı vermeye.
Düşman düşman.
Herhalde sonuncu yok.
Beni geldirmez. <laughs> Ben de sonuncuyum başlangıçta.
Oo, Evolancer mı lan bu? Değil.
Bu ne lan? Range Rover mu benimki?
Oha inşallah ders dönersin ders.
Hayır, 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 hayır lan, hayır lan.
Allah seni kahretmesin.
Ulan seni yapacağın işi. Sen de mi düştün?
Sen de mi düştün?
Yok ben şöyle.
Aynen.
Ay ikinci oldum. Ayol. Ya. Oha oha.
Düş. Oley, ikinci oldun ha.
Oyuna çarptım.
O ikinci oldun ha. Al sana ikinci.
Abi gördüm abi.
<laughs>
<laughs> Ya.
Oyuna nasıl çarptım yoksa geçiyordum he.
Tabii tabii. Lan N3c0 abi ucuz yırttın ha.
Woo! Lan yine takla attım anasını satayım. Hayır, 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 hayır. Ya bu yeşili ortaya koyanın ben ta.
Öyle çarpılırsın işte.
<laughs>
Aa!
Ne oldu?
Aradan düştüm. <laughs> Aradan aşağı düştüm lan şimdi.
E ben niye yine ikinciyim?
Üçüncüsün. Ortadan aşağı düştüm.
Lan! <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ulan.
Ya N3c0 abi ya. <laughs>
Üçüncü oldum ya. Beni beklesene bir.
Ya yürü git zaten ikinciyim. Akın tur bindirdi bize senin yüzünden. Akın in düşür aşağı.
Bak düşüyor aşağı şimdi.
Lan!
<laughs> Sen düştün lan.
Ulan sıçıp düşüreyim derken öldük. Yapıştır yapıştır yapıştır. Geliyor Akın indir. Ulan ballı ya düz düştü.
Akın var ya.
Ya var ya.
Döyüş tur bindirdi bize.
<laughs> Ya gülmekten öldüm ya.
Gel buraya gel. Ya arkadaş ne
Abi Range Rover verdim bu sefer orijinal.
İşte orada çok hızlı gitmeyeceksin.
yapıyorsun ya?
Yavaşlayıp da gideceksin.
Hop.
Yoksa şey oluyor, sıkıntı oluyor.
Ya <laughs> yemezler.
Lan hadi. <laughs> Ucuz ettim vallahi N3c0 abi. Lan hayır lan hayır lan.
Akına yapıştır akına.
Hayır.
Hadi hadi vur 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 vur.
Senin ağzına tüküreyim hemen.
<laughs> İşte bu.
Pislik.
<laughs> Ya arkadaş her seferinde bu.
<laughs> Araban dağıldı.
Sokucum böyle arabaya ha. Elin elin. Gel gel şu ipneye.
Pisliksiniz var ya. <laughs> Gel gel şu ibneye bak.
<laughs>
Duyuyorum N3c0 abi.
Bir hoparlörü açık mıydı?
Ya ağzına sıçıp seninle mi artık ya?
Lan ben de düştüm.
Harbi ağzına sıçım artık.
Havada vurdu.
Oo, güzel döndü.
Haydi. Ya uf.
Uçuyor. <laughs> Akının yüzünden hep.
Abi geçemedim bir türlü geçemedim.
Düştün mü aşağı? <laughs> Düştün mü yine aşağı?
He sonuncuyum.
Çok güzel. Ben üçüncüyüm lan, nasıl sen sonuncusun?
Yani olabilirdim yani.
<laughs> Lan. Tamam ben çözdüm acı. Takla atmadan dönemiyor burayı zaten. Takla atacak o zaman.
Ha, yavaşlayacaksın orada işte. Yavaşlayınca bir şey olmuyor.
Hadi lan. Tamam arkadaş tamam.
Git lan git. Gitmiyor.
Yemezler Sera.
Gitmedi ya.
<laughs>
Niye gitmedin ya?
Devam et.
Nerede o?
N3c0 abi neredesin canım? Gel bakayım bir.
Nerede o? Gel. Böyle, oha büyükmüş lan arabası.
Geliyor.
Gel gel.
Kaç kaç. Yapıştırıyor, iyi yapıştırıyor. <laughs> Ben kendim düşerim aşağı.
Ulan.
Bırak beni.
<laughs> Allah'ım ya. Kurtarırız dedik kurtaramadık.
Ya nasıl bir manyak.
Gel buraya gel. Oha.
Kum at üstüne.
Hadi gelin bakayım ki kim daha ağır. Ya zaten düşüyormuş. Ben niye onunla uğraşıyorum ki ya?
Oo, her dakika birinciyim bu ne ya?
Baba zar zor birinci oldum böyle. Demin ağlıyordun. <laughs>
<laughs> Hiç çekinmiyor ha sürekli.
Al birinciye bak aşağı aşağı. Oraya oradan gidiyor ya.
<laughs>
Uçuş modun. Takla attın. Yeşilin üstünden.
N3c0 abi oyun.
He.
Oyun bitti. Birinciyim baba.
Vallahi ama bitti mi sonunda?
<laughs> Bitti abi evet.
Vay bir saniye işte.
Olmadı ki. Sonuncu olduk. Aha silah atmıyorum.
<laughs>
Sıkmıyor mu lan bu?
Yok abi sanmam.
Demek 20 dakika falan işte. Aşağı gitti.
Aha düştü. Aha ikinci olabilirim dur.
Olamaz.
Hadi. Hadi ben seni tutuyorum.
Helal lan.
Güzel. Gel lan kafa kafaya gel. Gel.
Abi o seni yer abi.
Nereye yiyor? Gelsin bakalım. <laughs> Fake. Lan.
Lan.
Al öyle yani. Allah öyle göstereyim sana.
Ya N3c0 abi ya.
Ya sokacağım böyle işe ya.
Bak buradan yavaş gidince bir şey olmuyor.
Lan bu ne ya? Yürümüyor bu. Allah.
Benimki de öyle. Karşıdan git geliyor.
O araba senin mi? Abi ne yapıyorsun? <laughs>
Lan.
Allah razı olsun be.
Lan. Lan.
Lan be.
Oo, finish line.
Şerefsiz bitirdi.
Lan be. N3c0 abi be.
At kendini aşağı.
Utanmazlar.
Abi bunu azaltalım, şeysi çok uzun ya.
<laughs>
Yo güzel ya.
Bu tur çok iyi ya.
Patlayıcım herhalde şimdi.
Abi buradan ben genelde yavaşlayıp geçiyorum. Ben arabanın önünü kaldıramıyorum. Bak böyle takla atıyor işte. Araba çöp.
Aynen.
Havayı kaybettim.
Neyse böyle iyiydi ya.
Ne yapacaksın şimdi?
Başka tur bakalım artık.